Programı Dünyanın Tadına Kayseri'den, Erciyes'ten devam ediyoruz. Muhteşem bir manzaranın önünde çok güzel bir katmer yapacağız.
Evet.
Tahinli katmer.
Tahinli katmer yapacağız bugün. Katmerimizin hamurunu yapmak için öncelikle unumuz, mayamız, suyumuz, sütümüz var. İç malzemesi için de yağlamak için de tereyağımız, sıvı yağımız, tahinimiz var. Öncelikle biraz unumuzu kasemize aldık.
Unumuzu koyduk.
Katmerimize başladık. Üzerine bir fiske tuzumuzu atıyoruz. Biraz süt, biraz suyumuzu, bir fiske de mayamızı katıyoruz. Ve hamurumuzu yavaştan yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuz cıvık bir hamur olması lazım. Katmerimizin yumuşak tel tel olabilmesi için yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Hamurumuz kıvamına geldi. Şöyle bir toparlayayım. Hamurumuz yoğruldu. Hamurumuz yoğrulduktan sonra direkt katmer yapımına başlamıyoruz. Bir köşeye alıp yarım saat dinlendiriyoruz ki katmerimiz mayaya gelsin, tel tel dökülsün.
Mayalansın. Tamam.
Bunu kenara alıp biraz bekleyeceğiz.
Birazcık bekleyelim. Ben de şuradan manzarayı seyredeyim. Muhteşem bir Erciyes manzarası. Hamurumuz mayalanırken bir taraftan içimizi hazırlamaya devam ediyoruz.
Evet, hamurumuzu kenara aldık. Şimdi iç malzemesini hazırlamaya başlıyoruz. Bunun içinde tereyağı, tereyağımız eridikten sonra tahin katacağız. Tereyağımız erimeye başladıktan sonra içine bir miktar sıvı yağ katıyoruz. Sıvı yağ ve tereyağının buluşmasıyla eritmeye başlıyoruz. Eriyen yağımızın içine tahinimizi katıyoruz. Tahin yağımızda katmerimizin olmazsa olmazı. Tahinsiz katmer olmaz.
Kayseri katmerinin özelliği.
Evet.
Tahinli olacak.
Tahinli katmer.
Tahinli ve tereyağlı.
Erittiğimiz yağımızı ocaktan alıp bir köşeye beklemeye bırakıyoruz.
Tamam, birazcık soğusun. Hamurumuzu yırtmasın sıcak sıcak. Bu arada hamurumuz mayalandı.
Hamurumuz şu anda mayalandı. Katmer olmaya hazır bekliyor.
Üzerini kapatmıştık, açıyoruz.
Dinlendirdik hamurumuzu.
Evet.
Dinlendirdiğimiz hamurumuzu masamızın üzerine biraz un serperek daha sonra hafif böyle görüyor musunuz mayalı hamurumuzu?
Güzelce kabardı. Evet.
Çok güzel kıvama gelmiş.
Hazır hamur oldu.
Havasını aldık.
Aldık, üzerini unladık, merdaneyle açmaya başlıyoruz. Bu hamurumuzu açabildiğimiz kadar ince açalım ki katmerler böyle tel tel bıraksın kendini.
Püf noktası. İnce açmak.
<laughs> İnce açmak, çok ince açacağız, evet.
Biraz büyüdükten sonra oklavayı alalım ki ince açmamıza daha kolay olsun.
Önce merdane, sonra oklavayla.
Bunu alayım. Bunu alayım arkadaşlar. Bunu incecik açana kadar büyütüyoruz. İncecik açmamız lazım.
Şu anda Kayseri Erciyes'te Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal tesislerindeyiz. Burada hanımlar bu lezzetleri gün boyu yapıyorlar.
Yasin Bey, o kadar ince açacağım ki masamızın rengini görmekte zorlanmayacaksınız.
Baklava hamuru gibi olacak.
Wow.
O kadar iddialıyız.
Açtığımız incecik hamurumuzun şimdi hazır.
Maşallah. İçimiz de hazır. Oh oh oh.
İnceliği görüyor musunuz?
İncecik.
Bakın, bakın, görüyor musunuz?
Maşallah. Elinize sağlık.
Açtığımız incecik olan hamurumuzun üzerine tahinle beraber yaptığımız karışımı bolca seriyoruz.
Bol olması gerekiyor içinde ama. İçinden kaçmayacağız.
Elimizi yani korkak alıştırmayacağız. Bunu da katmerde biraz bol alıştıracağız.
Oh.
Bol, bol dökeceğiz ki lezzet versin.
Çok da güzel koktu.
Evet, tahin ve tereyağının kokusu.
Tereyağı ve tahin. Tereyağlı tahinli katmer.
Sonra bunları böyle bir uçtan atalım ki hamurumuzda yağ değmedik yer kalmasın.
Of. Of of.
Sonra ortadan açıyoruz.
Şöyle iyice yedirelim.
Aa, ortasını yırtıyoruz.
Evet.
Ortadan yırtacağız.
Aa, çok ilginç.
Sonra ortadan dışa doğru sarmaya başlayacağız Yasin Bey.
Aa.
Biz dedik ya Yasin Bey, iddialıyız.
Gerçekten hanımlar iddialı. Bakın ortadan katladık, katladık, katladık.
Şuradan açıyoruz.
Şimdi kopardık.
Sonra içindeki yağın bütünleşmesi için biraz böyle hamurla dans etmemiz lazım.
Edin.
Oynamamız lazım hamurla.
Tamam.
<laughs>
Hamurla biraz oyun oynamamız lazım ki katmerimiz gerçekten lezzetli olsun.
Vay vay vay. İlk defa böyle bir katmer görüyorum.
Sonra eşit parçalara ayırıp
Şöyle ben başlıyorum yapmaya.
şöyle bir kıvırma işlemi yapıyoruz. Şöyle.
Doluyoruz.
Şöyle.
Doluyoruz, doluyoruz, doluyoruz. Bu kat vermemizi sağlıyor bu işlem.
Kat kat olmasını mı sağlıyor?
Aynen öyle. Katmerimiz şu an hazır. Yalnız bu katmerimizin dolapta biraz bir yarım saat içine sürdüğümüz tereyağının donması lazım. Rahat açabilmemiz için.
Birazcık dolaba götürüyoruz, buzdolabına bekletiyoruz. Yarım saat. Yarım saat sonra açacağız.
Dinlendireceğiz. Evet.
Şunu da şöyle at.
Sonra size tattıracağız Yasin Bey. <laughs>
Oh, seve seve.
Hamurlarımızı kenara almıştık yarım saat dinlenmesi için. Buzdolabından aldığımız hamurlarımızı açma işlemiyle saca göndereceğiz. Katlarına bakar mısınız?
Şimdi tel tel olacak Yasin Bey.
Bakacağız hanımlar.
Afiyetle yiyeceksiniz inşallah.
Tel tel olması lazım.
Evet. <laughs> Tereyağı ve tahinden sonra aynen.
Olmazsa zaten ben katmer demem. Tahinli, tereyağlı katmer.
Sonra açtığımız katmerlerimizi sacla buluşturuyoruz.
Sacıyı alamadık, yapışmasın.
Yapışmaz. Zaten yağlı hamur ya Yasin Bey.
Yapışmaz.
Yapışmaz, yok.
Yeterli.
Kendi yerleşecek.
Kendi yağı yeterli.
Kendiliğinden kalkar.
Evet, diğer katmerimizi açıyoruz bir taraftan. Ateş nasıl olacak?
Ateş ayarı orta. Ne çok harlı ateş, ne çok kısık ateş. İkisinin ortasında katmerimiz kırmızı kırmızı pişecek.
Katmerlerimiz hazır. Artık ocaktan alıyoruz. Yalnız katmeri yemesi de özel. Kayseri'de sunumu için çemen, tulum peyniri, zeytin ve çay geldi.
Evet. Katmerimizle beraber zeytinimiz, çamanımız, pastırmalı çamanımız ve tulum peynirimizle nefis bir tat alacaksınız şimdi.
Nasıl yenir?
Çayını içtiğim.
Katmer, tahinli katmer. Şimdi onu göreceğiz.
Evet.
Usulüne uygun yiyelim.
Şimdi ben size bunu keseceğim. Keserek. Çıtırtısını duyuyor musunuz?
Hepimiz duyduk. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, kat kat. Şimdi bakın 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 bakın, kat
Bakar mısınız?
Kameraya gö.
kat.
Dediğimiz kadar var mıymış Yasin Bey?
Bakacağız.
İddia ettiğimiz kadar.
Şimdi tadına bakacağız. Her şey tat belirler.
Şimdi size
Görüntü şahane.
pastırmalı çamanla beraber size ikram edeceğim.
Hadi bakalım. Üzerine çemen sürüyoruz. Pastırmalı çemen.
Çıtırtıya bakın.
Oy, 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 oy.
Çıtırtıya.
Eline sağlık.
Buyurun Yasin Bey.
Bu bir hali.
Biraz da peynirle ikram edeceğim size. Tadını değişik, farklı tat, farklı lezzet alabilmeniz için.
İlk defa çemenle katmer yiyorum. Tahin, tereyağı ve çemen. Bu kadar mı güzel olur? Çok güzel olmuş.
Afiyet şeker olsun.
Kat kat.
Afiyet şeker olsun.
Bayıldım. Şimdi
Çayınızdan da için.
Şimdi tulum peynirli bir kat
tulum peynirli. Çok güzel. Kayseri usulü katmeri mutlaka evde deneyeceğim.
tarifini verdik, malzemelerini verdik, yapımını gösterdik. Evde ilk denediğiniz katmerimiz olsun inşallah.
Yapabilirseniz deneyin, yapamazsanız çıkın gelin. Kayseri'ye, Erciyes'e çok güzel bir yerdeyiz. Bakın arkamızda Erciyes manzarası. Dünyanın tadı devam ediyor.